Oyun defterinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Uzun zamandır video çekmiyordum ve bugün sizlere çok acayip bir videoyla karşınızdayım. Bugün çantamda ne var? Evet, çantamda ne var videosuyla karşınızdayım. Hemen başlayalım o zaman. Çok acayip actionlı bir video olmayacak. Bildiğini getireceğim çantamı, ne olduğunu göstereceğim ama çantamın içinde hiç tahmin edeceğiniz şeyler yok. Yani bir erkeğin her zaman yanında bulundurması gereken bir sürü şey var içinde. Onların hepsini size teker teker göstereceğim ve siz de günlük hayatta yanınıza almayı asla unutmayın. Evet arkadaşlar. Hemen çantamız gelsin. Burada zaten kendisi. Çok ağır şu an. Kendime de bakıyorum bir yandan. Çok ağır burada şu an kendisi. Evet, bakıyoruz bu şekilde. Acayip ağır. İçinde neler olduğunu isterseniz teker teker geçelim. Evet. Elimi ilk ön göze atıyorum. Küçük şeylerden başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Evet, ilk elime bir şey değdi. Hemen çıkartıyorum. Evet, bakalım. Bir deodorant. Olamaz. Aman tanrım. Evet, çantamın içinden bir deodorant çıktı. Evet arkadaşlar, deodorant çok önemli. Günlük hayatta, özellikle yaz aylarında deodorant çok önemli ama bu kadın deodorantı dursun madem. Çantamdan kadın. Bakalım bir sonraki şey ne olacak? Apirex. Apirex. Evet. Cold ve Flu. Çantayı ben mi hazırladım? Kim hazırladı? Biz devam edelim. Şimdi biraz daha küçük gözde birazcık gezinelim. Bakın ne buldum. Evet, bu çok önemli. Bunu size göstermek istiyorum. Bir kupa. Evet, bunu mesela çok yaz aylarında yağmur yağıyor. Mesela hemen çıkartıyorum kupamı böyle. Suya tutuyorum ve huşu içinde içiyorum suyumu. Kupam var burada ön gözünde. Siz de mutlaka bulundurun. Çok önemlidir. Bir de hani kupa hani. Evet efendim, devam ediyoruz. Bu ön göz bitti. Ön göz bu kadar küçük. O yüzden pek bir şey sığmıyor. Şimdi büyük göze geçelim. Bakalım büyük gözde neler var. Yerde açmam lazım çünkü gerçekten büyük. Evet. Buradan ne çıkıyor?
Bir satranç çok önemlidir. Özellikle tekrar ediyorum yaz aylarında. Mesela canını sık hemen çıkarıp böyle <laughs> diye sererim yere. Arkadaşlarım derler hep çok sıkıcı geçiyor bugünler derler. Ben bunu açarım ve olala hemen sererim ortalığa ve arkadaşlarla eğlenceli. Hiç arkadaşlarınızın olmasına da gerek yok. Şunu sokabilirsiniz. Bu nasıl kapanıyor? Evet. Arkadaşlarınızın olmasına da gerek yok. Hemen kendiniz canınız sıkıldığında böyle diye açın. İçinden böyle taşla oynayın. Evet, bu çok önemli bir parça. Bunu da koyalım. Çantamda ne var videosu önemli gerçekten. Diğer parçaya geçelim. Evet, bunu neden ön göze koydum bilmiyorum ama bir takke. Hani olur da bir gün böyle hemen acil namazı kaçıracak gibi olursam hemen bakın hareketim şu. Direkt ortamda problemi hallediyorum ve hem dünyamı hem öbür dünyamı kurtarmış oluyorum. Bunu da böyle huşu içinde koyalım efendim. Devam ediyoruz çantamıza. Evet, bu parça gerçekten şu an elime geldi. Normalde hiç gelmez. Şu an elime çarptı. Bunu çıkartmak istiyorum. İşte size göstermek istiyorum. Bu birazcık uzun çantadan çıkması. Evet, her zaman bornoz bulundururum çantamda. Çok önemlidir. Acayip önemlidir. Bu özellikle yaz aylarında, tekrar ediyorum. Yaz ayları çantası yaptık şu an. Bu saçım kendinden geçmiş. Özellikle yaz aylarında arkadaşlar bornoz gerçekten çok önemli. Çünkü mesela acil bir durum olur. Böyle Snapchat'te snap atmam gerekir. Böyle fotoğraf çekinmem gerekir. Çıkartırım bornozumu. Hemen giyerim. Oracıkta fotoğraf çekinirim. Onun dışında hiçbir işlevi yok yani. Ne sandınız ki bunu bir de duştan sonra mı giyeyim Allah aşkına. Bunu da çantamıza devam edelim. Evet. Bu olmazsa olmazımdır. Her zaman yanımdadır bu. Bu da çok acayip gün kurtarıcıdır. Hemen şurada sizin gözü önünüzde ama birazcık ağırdır kendisi. Ya bunu nasıl çıkartacağımı bilmiyorum. Nasıl soktuğumu da bilmiyorum. Ah, evet. Çantamda her zaman bunu bulundururum. Bunu. Bu gerçekten, bu saçım, Allah'ım saçım niye böyle? Saçım kendine gel. Bu gerçekten inanılmaz gün kurtarıcıdır arkadaşlar. Bunu çantanızdan eksik etmeyin. Büyük gözükse de sığıyor. Gerçekten sığıyor. Hani Bundan çıkardım onu. Gördüğünüz üzere. Bu nasıl bir gün kurtarıcıdır mesela? Çok önemli bir işte bir yere gideceksiniz ama vaktiniz yok. Nasıl uçamazsın? Işınlanamazsınız. Nasıl gidecek? Ya işte bunu o an böyle çantamdan diyorum arkadaşlar, bir saniye. Birinin acelesi oluyor mesela ya da benim acelem oluyor. Böyle çantamı açıyorum, hemen içinden hışımla çıkartıyorum bunu ve acayip derecede bana hız kazandırıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Bana inanılmaz hız kazandırıyor. Bu çok yoruldum. Bunu koymayın arkadaşlar, bunu koymayın. Şu an şey yaptım bunu ama yine de şuraya ekleyeyim. Evet, şurada dursun ama lütfen arkadaşlar bir daha sakın koymayın. Gün kurtarıcı ama çok yorucu. Sağlığa zararlı gerçekten. Neyse biz çantamıza bakmaya devam edelim. Evet. Çok önemli bir parça daha var burada. Netler misin kamera? Netledi, güzel. Burada çok önemli bir parça daha var. Bu da çok güzel gün kurtarıcıdır arkadaşlar. Bakın şuradan çıkarıyorum. Evet, çantamdan çıktı bu da. Bu da çok özel günleri kurtarır. Bu tahta da çantanıza mutlaka koyun. Arkadaşlar lütfen saçmalamayın. Biliyorum hepinizin fark ettiğini. Şuradaydı az önce o tahta. Onu ben size küçük bir montaj hilesiyle hani çantamdan çıkıyormuş gibi göstereyim. Yoksa alın bu çantadan sığar mı bu çantaya lütfen? Siz de yani küçük bir şakaydı, küçük bir oyundu. Nasıl komiyim ama. Evet, burada çok güzel taşlarımız var. Bunları mesela neden alıyorum? Geçen mesela bunların hepsinin bir anısı var. Bunların her biri bir arkadaşımın böbrek taşı. Mesela şu zıp zıp denen lanet şu hız verici şey var ya, onu mesela geçen dedi arkadaş böbrek taşım aslında çok kullanışlı. Onu da çantanızdan aslında eksik etmeyin. Çok böyle ağır o yaptı. Hemen dedim zıpla dedim, bir zıpladı, uf pat diye böyle bunu yere bir fırlattı, kafama geldi ama olsun, bir hatırası vardı sonuçta. Bu taşı da bantladık. Bu taşı da bantladık. Şöyle göstereyim. Bunu da arkadaş nasıl bir hızla pat attırdıysa taş parçalandı. Bu dedim hatıra, onu toplayın dedim. Hemen yapıştırdık birbirine, böyle güzel bir taş ortaya çıktı. Bu taşı da söylemeyeyim nereden çıktığını.
Ama bana ait bunu. Bana ait. Hani ileride bir çocuğum olsa taş gibi olacak onun şey. Bir sürü şey daha var biliyorum ama onları göstermek şimdi çok uzun sürer. Bu arada da odamı görüyorsunuz. Ha pardon, bir parça daha var. Şu an gözüme çarptı. Onu ben göstermeyi unuttum. Bunu nasıl unuturum ya? Bu benim çok önemli bir parçam. Bu çok önemli. Mesela hemen çantadan çıkartalım. Çıktı, evet. Bu arkadaşlar, bu gerçekten çok acayip gün kurtarıcı bir alettir bu gitar dediğimiz şey. Bu da kapımız, bunu hazır tutuyorum. Mesela bu çantadan, bundan çıktı bu. Bunların hepsini bu çantada çıkardım. Şimdi kaldıramıyorum, o kadar yoruldum çünkü sokmak bir dert, çıkarması bir dert. Mesela yaz günlerinde bir ateş yanar hemen böyle. Bir de çarpıp durmazsam çok mutlu olacağım. Çarpmasana kardeşim ya. Burada video çekiyoruz. Sinirlendim. Neyse. Bu işte yaz aylarında hemen böyle bir ateş yakılır mesela. Derim bir saniye derim, çantamdan bunu bornozumla, bazen bornozumda fırlar bunu çıkarken o çok rezillik olur. Böyle gitar çıkarırım, bornoz kenarda böyle sallanır, uçar gider. Çok büyük rezillik. O, dikkat edin, bornozla gitarı aynı yere koymayın mümkünse. Gitarı çıkartırım derim, durun derim, ateşin başına geçerim. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Bu şarkının karşısında o kadar bayılırlar ki şarkıya, böyle herkes yerle bir olur karşımda. Ve herkes kapalı, böyle gözlerini kapatır. Böyle hiçbir şey düşünmez, böyle karşımda yığılır kalır. Evet. Geçen biri öyle bir sevmiş ki parçamı, nasıl beğenmiş. Bunu çaldıktan sonra öyle bir bayılmış ki uyandıramadık. Arkadaşlar öbürlerini zor uyandırdım, onu uyandıramadık. Ambulans çağırdık. Hani nasıl huşuyla çaldıysam kulak zarları patlamış. Şu an yoğun bakımda. Kurtuluş yok. Kulağı bir daha duymayacak. Aletle duyuyor artık bizi. O yüzden müziğe tövbe ettim. Bunu geri şuraya koyayım.
Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi bunları çantanıza koymayı unutmayın. Çünkü yaz günlerinde özellikle hayatınızı çok kurtarıyor. Ama şu kadın parfümünü kullanmasanız da olur. Bunlar gerçekten o kadar önemli parçalar ki yaz aylarında hepimizin gününü kurtaran şeyler. Mutlaka sizin de çantanızda olduğunu biliyorum. Bunların hepsinin sizin çantanızda da olduğunu biliyorum. O yüzden yine de eksik etmeyin. Bunların hepsi şu, bakın şu an boş. Birkaç kitap falan var. O da özel durumda şak. Ders çalışmam gerekirse açarım, çalışırım. Şöyle göstereyim çantamı, hemen koyayım. Orijinal değildir. Bildiğin kunduramalı. Kunduramalı değil, kundura ayakkabıcı çantam yapsın. Olabilir. O kadar çakma yani. Evet, biliyorum çok video atmıyorum ama bir gün vlog tarzında bir şey atacağım. Onda her şeyi açıklarım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Çantam böyle bir şey. Her gün taşıyorum bu çantamı. Çok önemli. Hayat kurtarıcı. Siz de kullanın. Siz de böyle çanta yapın kendinize. Çünkü gerçekten çok hayat kurtarıcı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.